Hoş geldiniz. Önceki videolarımda biraz cansız konuştuğumu belirtmişsiniz. Buna biraz daha dikkat edeceğim. İlk sunum deneyimlerim olduğu için bu şekilde oldu. O zaman eğitimimize başlayabiliriz. Bu videoda farklı katmanları kullanarak bir Facebook kapak fotoğrafı tasarlayacağız. Bunun için File menüsüne geliyoruz. New seçeneğini tıklıyoruz ve karşımıza bir pencere açılıyor. Buradan tuval ölçülerini girecek olduğumuz kısımlar var. Facebook kapak fotoğrafı sekiz yüz elli bir piksel genişliğe ve üç yüz on beş piksel yüksekliğe sahip boyutlardan oluşmalıdır. Bu değerleri buraya giriyoruz. Çözünürlüğümüz yetmiş ikide kalabilir. Create diyerek tuvalimizi oluşturuyoruz. Bu tuvale önceden indirmiş olduğumuz fotoğrafımızı sürükleyip bırakıyoruz. Fotoğraf tuvalden büyük olduğu için tuvale sığmadı. C T R L tuşunu basılı tutarak farenin tekerleği ile zoom out yapıyoruz. Buradan Move Tool'umuzu alıyoruz. Şu köşeden tutup C T R L tuşuna basılı tutarak fotoğrafımızı tuvale sığacak şekilde küçültüyoruz. Şu şekilde iyidir. C T R L sıfır yaparak tuvalimizi ekrana ortalıyoruz. Üzerine yazı katmanı eklemek istiyorum. Sol taraftan yazı aracımızı alıyoruz ve şu şekilde sol tıklayıp sağa doğru sürükleyerek buraya Affinity yazıyoruz. Yazımızı tuvale hizalamak için burada görünen Align araçlarını kullanarak dikeyde ve şu aracı kullanarak da yatayda hizalama yapmış oluyoruz. Yazımız tuvalin tam ortasına gelmiş oluyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir yazı katmanı açılmış oluyor. Tasarımımıza devam ediyoruz. Burada bir şekil katmanı eklemek istiyorum. Buradaki şekil aracına uzun tıklayarak burada çeşitli şekiller var. Herhangi bir şekli seçiyoruz ve şu bölgeye şeklimizi eklemek istiyorum. Mouse sol kliğini tıklayıp sürüklediğimizde şekil orantısız bir biçimde esneyerek geliyor. Bunu önlemek için Shift tuşuna basılı tutup şeklin formunu bozmadan orantılı bir biçimde tuvale ekliyoruz. Burada imlecim değişiyor. Şu köşeden tutup şeklimizi döndürebiliriz. Bir şekil daha ekleyelim. Burada böyle hilale benzer bir şeklimiz var.
Yine tutup tuvale bırakmak istediğimizde herhangi bir şeye basmadığım için şekil esneme yapıyor. Shift tuşuna basılı tutarak şeklin formunu bozmadan düzgün bir şekilde ekliyoruz ve bunu da şöyle döndürelim. Bir sonraki işlem, bu yazı katmanını katman kaynaştırma modlarını kullanarak duvarın bir parçası haline getirmek istiyorum. Bunun için yazı katmanımı seçiyorum. Katman kaynaştırma modlarından denemeler yapıyorum. Bakın overlay olabilir, soft light olabilir. Deneyerek bunu duvarla kaynaştırmaya çalışıyorum. Reflect de olabilir. Bakalım soft light mı, reflect mi? Soft light biraz daha iyi gibi. Soft light diyerek yazı katmanımı duvar katmanıyla kaynaştırarak bir görünüm elde ettim. Başka bir uygulama yapalım. Tuvalimize yine bir fotoğraf sürükleyip bırakıyoruz. İlk defa fotoğraf sürükleyip bıraktığımızda burada fotoğrafın bulunduğu katman kilitli olarak gelir. Bu ne anlama geliyor? Move Tool'la fotoğrafımızı sürüklemek istediğimizde fotoğrafımız hareket etmeyecektir. İşte bunu engelleyen bu kilittir. Bu kilidi deaktif ettiğimizde bu kez fotoğrafımızı istediğimiz gibi kaydırabiliyoruz. Şu an tek katmanımız var. Bu katman seçiliyken buradan fırça aracımı alıyorum ve fotoğraf üzerine rastgele çizimler yapıyorum. Move Tool'u alıp bunu hareket ettirmek istediğimde fotoğraf katmanımla birlikte hareket ediyor. Çünkü fırça ile yapmış olduğum çizim fotoğrafla aynı katmanda. Bundan dolayı bunu kaydırmak istediğimde fotoğraf da kayıyor. Çoklu karmaşık işlemler yaparken diyelim fırçayla bu çizimi yaptık. Üzerine başka işlemler de yaptık. Sonra bu fırçayla yapmış olduğumuz çizimi kaldırmak istedik. Bunu seçip sildiğimizde altında bulunan fotoğrafla birlikte kalktı. Dolayısıyla bu tarz yanlış işlemlerin önüne geçmek için yaptığımız her işlemi farklı bir katman açarak yapmalıyız. Bunun için buraya gelip Add Pixel Layer diyoruz. Yeni açmış olduğumuz katmanda çizimimizi yaparsak artık bu çizimi istediğimiz şekilde alttaki katmandan bağımsız olarak taşıyabiliriz ve silebiliriz. Bu şekilde yapacak olduğumuz her işlem için yeni katman açmak daha rahat ve daha düzenli çalışmamızı sağlayacaktır. Buradan iki ayrı katman açalım. Birinci katmanımıza fırçayla şuradan bir renk seçelim. Bu renkle bir çizimler yapalım. İkinci katmanımıza da farklı bir renk seçip şöyle çizimler yapalım.
Bunları ayrı ayrı hareket ettirebiliyorum. Çünkü hepsi ayrı katmanlarda. Ben bu iki katmanı birleştirmek istiyorum. Bunun için birleştirmek istediğim katmanlara C T R L tuşuna basılı tutarak seçiyorum. Ve sağ tıklayıp Merge Selected seçeneğini seçtiğimde bu iki katman tek bir katmanda birleşmiş oluyor. Ve hareket ettirdiğimde ikisi birlikte hareket ediyor. Birleştirme işleminin bir diğer kısa yolu da birleştirmek istediğimiz katmanları C T R L basılı tutarak seçtikten sonra C T R L Shift E kombinasyonunu kullanmaktır. Bu kombinasyonla da katmanlarımızı birleştirebiliriz. Katmanlarla çalışırken katman maskelerini sıklıkla kullanacağız. Burada iki ayrı fotoğrafımız var. Katman maskesi ile kırpma maskesinin farklarından bahsedeceğim. İkisi farklı şeyler çünkü. Bunun için öncelikle bu yukarıdan snapping aracımızı aktif ediyoruz. Hizalama yapmamıza yarıyor. Buradan şekil katmanından bir elips seçiyoruz ve burada fotoğrafın orta kısmını yakalamaya çalışıyoruz. Yakaladıktan sonra sol tıklayıp mouse'u bırakmadan kaydırıyorum. Ve yine şeklimizin formu bozuluyor. Şeklimizin formunun bozulmaması için ne yapıyorduk? Shift tuşuna basılı tutarak düzgün bir şekil, C T R L tuşuna basılı tutarak da hizalamış olduğumuz fotoğrafın orta noktasına düzgün bir şekil çiziyoruz. Bu kenara kadar geliyoruz ve kenar noktasını yakalayınca bırakıyoruz. Bu alttaki görüntüyü çizmiş olduğum elipse maskelemek istiyorum. Burada bir elips katmanı açıldı. Bu elips katmanını tutup maskelemek istediğim katmanın küçük resminin üzerine bırakıyorum. Burası çok önemli. Burada elipsi tutup hareket ettirdiğimde sadece elips maskesi sınırları boyunca hareket ediyor. Şimdi kırpma maskesinden bahsedeceğim. Aradaki farka değineceğiz. Neden küçük resme bırakmanız gerektiğini vurguladığımı daha iyi anlayacaksınız. Burada elipsi küçük resme değil de ismin üzerine bırakırsam kırpma maskesi oluştururum. Burada zaten ikisinin de şekli farklı. Bakın, layer'ın üzerine geldiğim zaman layer'ın zemin rengi komple değişiyor. Küçük resmin üzerine geldiğimde sadece küçük resmin zemin rengi değişiyor. İsmin üzerine bıraktığımda ise bir kırpma maskesi oluşmuş oluyor. Bu ne demektir? Kırpma yapmış olduğum resmin sınırlarına elipsim çıkamaz demektir. Buradan Color sekmesinden elipsin rengini değiştirdiğimde bunu daha iyi anlayacaksınız.
Bakın, fotoğrafın dışına çıkmıyor kaydırma yaptığım zaman. Bu işlemi geri almak içinse elipse sağ tıklayıp release dersek tekrar bağımsız bir katman olarak eski konumuna gelecektir. Bir sonraki videoda yine katmanlarla çalışma pratikleri yapacağız. Görüşmek üzere.